Annem.
Annem.
Kaç yaşında oldun? Tamam tamam söyleyeyim.
yirmi üç yaşında. Sen kaç yaşındasın? Susun.
Arkadaşlar ben bugün otuz yaşındayım.
Aşkım.
Evet arkadaşlar bugün ee, çok sevgili canım arkadaşlarım bal taneleri bundan kendime saklamamı
Küpem nasıl?
Kim yaptı lan sana bunu?
istedi.
Sana bunu hepsini hiç kimse yapmadı.
Nur tanem, bal tanem, bir tanem.
Orada kanka şey yaptı mı?
<laughs>
O kız yaptı mı?
Hangisi?
Şey şey Nurafen.
Nurafen kim lan?
İlk neydi? Şu sevmediğim.
Nurafen. Öyle birisi mi?
Sen.
Dur ben bir çekileyim şöyle ya.
Bir dakika.
Sen de çık, bir şey olmaz, gel.
Çekemedim açamadım.
Dur sen bir tek diler misin?
İyi ki doğdun Zehra şarkısını açamadık.
Happy birthday bitch.
<laughs> İlk doğdum bitch. Değil mi? Sıcak mıdır?
Az sıcak elleme.
Bize bir şey olmaz. Tamam.
Evet şimdi Esma'nın hediyesini veriyor.
Aa, bana hediye de mi aldınız?
Esma'nın hediyesi bunlar.
Ha ben benim elime sen veriyorsun ya.
Ne yapayım? Beni tutan da benimkini ver.
Tamam al. Ya bana hediye de mi aldın?
Hediye aldı. Kendi seçti, kendi beğendi, aldı.
Esma dedi ki bu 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 şeyleri seviyordur.
Biraz böyle hanım hanımcık. Ee, güzel böyle. Bunu da şeye
Ya.
Bunu da açıyorum.
Evet, diğer bu hediye paketini de göster.
Ay. Ha evet arkadaşlar bir de böyle bir hediye. Aa acaba ne?
Allah. Zehra'mıza az hediye aldığımız için kız hediye paketini açmayı bilmiyor.
Kanka tamam. Gerçi senin şeyin var, travmaların var Tuna.
Ha.
Utanmamız gerekiyor.
Bence gayet şey gerekli ve şey
Aa inanmıyorum. Bu ne?
Kaşık.
Bunu da yerim mi?
Ay biz niye çatal almadık kız?
Aha.
aldık. Aslında ismine gelmedi.
Arkadaşlar Pinterest kaşık seti.
Yanlışlıkla eve bir kırarlar. Yılda da ben kıyamam.
Tamam şu da ben de Mert Yazıcıoğlu'nun işte kocaman.
Mert Yazıcıoğlu mu?
Bir şey kokun olsun.
Bakın benim ana ekranımda ne var?
Çok belalı ama.
Bakın arkadaşlar. Cüneyt'im.
O ne ya?
Cüneyt yeni resmim.
Ha.
Şimdi Zehra'ya hediyesini takdim ediyoruz.
Ya.
Belediye başkanı gibi.
Ya ne gerek vardı?
Bak yüzü karga açıyor.
Güzel ha.
İsmini ne koyacaksın Zehra?
Ümran.
Aa, canlı izledi.
Aa güzel.
Arkadaşlar dur şöyle.
Bir de sallaman gerek böyle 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 böyle.
Güzel ha. Şey yapar yani.
El şeyi.
Ha yap.
Sabitleme.
Tam şu pastan ne ya?
Ha tamam. Evet.
Bu da bu rezil bize ilk başta kartını vermiş. Doğum günü olduğu halde kartını verdiği için bunun linçlenmesi gerekiyor gerizekalı ama.
Okun valla. Biz bunu
Zehra'yı saygıyla kullanmayan insanlardanız.
Zaten ben annesiyle alakalı. Onun bir şey yapmadı ya.
Ne?
Ha.
Ya bir de annene falan.
Bunlar aile boyu orijinali.
Ha. Ya ayrılamadı ya.
Ben seviyorum da. Şu an bir
Onu biliyoruz
Sorun
toksikliğim yok.
kanka.
zaten o.
Onu biliyoruz.
Bizim ders ettiğimiz zaman.
Şundan yiyin ya.
Sen bizimkini
Evet.
Ne, ne benimki ne zaman?
Mart.
Kaç? Ne kaçı?
on.
Evet, aferin.
Adam ol. Ya takvimde kayıp işte ya.
Söyle.
yirmi beş.
Bir gün kaybetmez.
Bir
Dur sen ikinde arkadaşlar.
Takmayacağım ben.
Şöyle göstereyim.
Ben cüzdanımda taşıyacağım cüzdanımda.
Ben çok yakın ya.
Arkadaşlar çok harikayız.
Bunu nasıl keseceğim?
Hmm. Gel. Gel.